Kıymetli tarih dostlarım, hayırlı akşamlar diliyorum. Malum alileriniz daha önceki derslerimizde Türk toplumunun batılı bir topluma dönüştürülmesi sürecinde laiklik adına gerçekleştirilen bir takım eylemler, bir takım devrimler, bir takım evrimler söz konusuydu. Ve bunların özellikle kadının statüsünü değiştirmek üzerinden gidildiğini, kadının toplumdaki yeri şayet değiştirilir ve kadın Avrupa'daki manada bir kadına dönüştürülürse her şeyiyle istenilenin gerçekleştirilmesi çok daha kolay olacaktı. Bununla ilgili ayrıntıları konuştuk. İşte güzellik yarışmalarından, balo vesaire bir takım eylemlerden, hatta hiç bahsetmediğimiz şapka devrimi konusunda yapılan ve izlenen usulün nasıl olması gerektiği konusu da sizlere arz edilmişti. Bu konu hakikaten bize hasbünallah dedirtecek kadar üzen ve keyfimizi kaçıran bir meseleydi. Bir topluma bunu reva görmek en azından bir haksızlıktır. Toplumun talebini dikkate almamak o topluma yapılan en büyük zulümdür. Öncelikle bunu ifade edelim. Çünkü Osmanlı döneminde de tarihimizde de bir takım değişiklikler yapılmış. Biz Orta Asya'dan geldiğimiz gibi kalmamışız. Neticede insanoğlu zaman içerisinde içinde yaşadığı toplumun sosyal değişimler ile bir takım değişikliklere uğrar. Giyiminde, kuşamında, dilinde her şey zaman içerisinde evrilir. Orta Asya'dan getirdiğimiz alfabe mi vardı Osmanlı'da? Yoktu. Karahanlılar döneminden beri kullandığımız bir alfabeyi kullanıyordu Osmanlı. Kılık kıyafetimiz Osmanlı döneminde Karahanlılarda ve Selçuklulardaki gibi miydi? Veya Selçuklular Gazneliler gibi mi giyiniyordu? Adım adım bunlar değişiyor. İklim şartlarına göre, toplumun ihtiyaçlarına göre bunlar değiştirilir. Osmanlı'da da böyle olmuş. Kılık kıyafette de zaman içinde değişiklikler yapılmış. Ama bu toplumun talebiyle olmuş. Toplum zaman içerisinde bunu kabullenmiş. Yani toplum ihtiyacına göre gerek duyduğu şeyleri kendi içinde değiştirmiş. Bunun için kanun yapmaya, devlet zoru kullanmaya falan gerek yok. Şimdi gelinen nokta Paris sokaklarıyla İstanbul sokakları, Fatih'te bir caddede yürüyen hanımla veya erkekle Paris'teki bir caddede yürüyen e, Parisli bir Fransız kadın ve erkeğin arasında bir fark kalsın istenmemiş. Hedef bu, tümüyle batılılaştırma, tümüyle batı hayat tarzı, yaşama biçimi bize o günler için dayatılmış. Toplumun arzusuyla falan değil. Bunlar istenmiş. Hatta şapka devriminde öyle bir noktaya gelinmiş ki bizden hiçbir eserin kalmamasıyla alakalı bir e, kritik örnektir. Önemli bir tipik örnek e, var burada. O da şu: şapka devriminin karar aşamasında, yani nasıl bir şapka giyelim konusunda bunlar kararlaştırılırken Ankara Valisi diyor ki Türklüğü simgelemek için şapkaya ufak bir ay yıldız konulması teklifi anında reddedilerek bu reddetmenin gerekçesi açıkça şöyle ifade edilmiştir. Biz bunları Avrupa'dan bir farkımız olmasın diye yapıyoruz. Çünkü bir kez karar verilmişti ve karar çok açık ve net. Deniyordu ki çağdaş medeniyeti almak ve benimsemek maksadıyla yürüyen Türk milleti çağdaş medeniyeti kendisine uydurmak değil, kendisi çağdaş medeniyete uymak zaruretindedir. Hülasa örf ve adete, göreneklere mutlaka bağlı kalmak davası insanlığı iptidai vaziyette bir adım ileri götürmez. Yaklaşım bu. Bu millet Orta Asya'dan beri neredeyse, ki özellikle İslam'ı kabulünden bin iki yüz yıldır Osmanlı'nın sonuna kadarki süreçte, bin dokuz yüz yirmilere kadarki gelen süreçte iptidaiydi. Yani Avrupalılara benzemiyordu. O nedenle ilkel bir toplumdu. Söylenen bu. Eğer bir toplum örf ve adete, göreneklere mutlaka bağlı kalmak istiyorsa o ilkelliği sürdürmek istiyor anlamında bir yorum. Bu toplumun içerisinde, bu topluma bunu söyleyebilecek yerli ve milli bir görüş olabilir mi? Yerli ve milli bir insan bunu söyleyebilir mi? Evet, bu sorunun cevabını ben sizlere bırakıyorum. Ve daha fazla da bu konuda e, ileri gitmek istemiyorum. Açıkçası bu kılık kıyafet devrimi konusu bizi yeterince germişti zaten. Bundan sonraki süreçte kılık kıyafetle ilgili değil de e, başka hususları sizlere arz etmek istiyorum izninizle. Efendim, şunu ifadeye çalışıyoruz. Cumhuriyeti kuran sivil ve askeri seçkinler planladıkları bireysel ve toplumsal değişimi on yılı aşmayan bir süre içerisinde büyük oranda gerçekleştirmişlerdir. Ve bunların hepsinin de temelinde ne vardı? Laiklik. Laiklik adına yapılıyordu. Kılık kıyafete riayet etmeyen, yani çıkan kanunlara uygun biçimde şapka takmayan veya giyinmeyen kadın erkek kim varsa cezalandırılmıştır. İdam, idam edilen insanlar vardır. Hatta şakma, şapka takmadığı için idam edilen kadın bile vardır. Bu, bu toplumun talebi şeklinde gerçekleştirilmiş olsaydı böyle mi olurdu bunun sonucu? Böyle mi yapılırdı? İşte biz bu nedenle bu tür e, yapılan şeylerin toplum tarafından reddedilmesi sebebiyle, kabullenilmemesi, cebren dayatılması sebebiyle doğru bulmuyoruz açıkçası.
Efendim, Türkiye peş peşe gelen devrimlerle kılık ve kıyafetten siyasal sisteme, alfabesinden hukukuna uzanan tüm alanlarda hızlı bir değişim süreci yaşar. Fakat bütün bu devrimler Osmanlı dönemi batılılaşma sürecinde olduğu gibi halktan gelen bir istek, talep doğrultusunda değil, halkın isteksizliğine ve hatta tepkisine rağmen, halka rağmen halk için formülasyonunda yer edildiği gibi, anlatıldığı gibi bir yaklaşımla uygun şekilde gerçekleştirilir. Uygun da işte formül bularak e, toplumun kabul edeceği bir takım e, uygulamalarla ve neticede de sonuçta kabul etmesen de arkasında bir ceza var, İstiklal Mahkemesi diye. Hukuksuz bir hukuk var ortada ve yapmaz da göreyim mantığı var açıkçası. Takriri sükun kanunuyla kıskaca alınan toplum, yani sıkı yönetimle kıskaca alınan toplum, oradan oraya koşturan İstiklal Mahkemesi'nin de marifetiyle çok uzun yıllara ve hatta belki yüz yıla uzayacak bir değişimi sekiz on yılda gerçekleştirir. Evet. Devrimin sivil ve askeri liderleri, devrimlere karşı halkta gözlenen isteksizlikleri ve tepkileri, halkın kendi menfaatine olan şeyleri bilmeyecek kadar cahil oluşuyla açıklayıp böyle bir izah da getirerek planladıkları devrim sürecini ısrarla ve yoğun bir şekilde devam ettirirler. Toplumsal değişimde Jacobendi yaklaşımı benimsemiş seçkinler düşünmektedirler ki, halk nasıl olsa zamanı gelince gerçekleri anlayacak, bütün gerçekleştirilenlerin kendi menfaatine uygun olduğunu kabullenecek, böyle olduğunu anlayacak. Şimdilik anlamıyor ama ileride yaptığımız şeylerin doğru olduğunu kabullenecek, anlayacak. E peki niye mahkemeyle yargılıyorsun milleti? Niye mahkemelerde idam ediyorsun insanları şapka takmadı diye? Veya şapka kanunundan iki yıl önce yazılmış bir kitabı şapka kanununa muhalif bulup da yazarını niye idam ediyorsun? Yani halk kabullenecek ya, zaman içerisinde bunun doğruluğunu anlayacak ya. Böyle mi doğru anlaşılır, anlaştırılır toplumda? İşte sıkıntılı ifadeler bunlar. Evet, halk bunun doğruluğunu zaman içinde anlayacak ve böylece toplumsal değişim gerçekleştirenlere karşı müteşekkir olacaktır. Hatta onlara teşekkür edecektir. Ya çok teşekkür ederiz. Biz zamanında bunları anlayamamışız. Size çok şey borçluyuz diyecek. Şimdi var ya bir kısım, o olmazsa adınız yorgu olurdu diyenler var ya, ancak onlar çok iyi anlamıştır. Zaten onların talepleri gerçekleştirilmiştir.
Şimdiden zaten yorgo gibi düşünen insanlar ancak böyle bir cümle kurdular. Zaten Türkiye'nin her menfaatinin önünde engel olan bu yorgolar değil mi? Onlar zaten yorgonun çocukları olduğu için bu konularda halk hakir görmüyorlar mı? Yorgo gibi düşünen adamın bu toplumu yapılan yanlışlıklara, tepkilere, ben kendi kadim değerlerimle hayatımı sürdürmek istiyorum diyenlere dayatılanları olmasaydı olmazdık yahut da adınız yorgo olurdu diye suçlayanlar zaten yorgolar. Zaten yorgolaşmışlar. Zaten Yunanlı gibi düşünüyorlar. Zaten Rum gibi düşünüyorlar. Rum'la aramızda fark kalmasın diye bir anlayış içindeler. İfade ettik yani Paris sokağı ile İstanbul'daki en mütedeyyin Fatih'in veya Eyüp Sultan'ın sokakları arasında fark kalmasın isteyenlerin anlayışı değil mi bu? Bu anlayışı kim? Yorgolar ister. Buna direnen insanlara siz yorgolukla suçlayacaksınız. İşte ancak algı yönetimi bu kadar olur, böyle olur. Ancak ahlaksızlık bu kadar olur. Ancak müfterilik, ancak terbiyesizlik bu kadar olur. Sizi kendinize benzetmek durumunda değilsiniz. Biz size asla benzemeyiz. Biz sizinle asla ortak bir noktamız yok. Hasbelkader bu coğrafyada yaşıyorsunuz. Yoksa sizinle herhangi bir ortak noktamız yok. Ne düşünce olarak, ne kılık kıyafet olarak, ne de ülkenin menfaatleri olarak sizinle asla bir noktada buluşamayız. Çünkü siz yorgosunuz. Ama kendinizi gizlemek için kendinize muhalefet edenleri, düşüncelerinizi kabul etmeyenleri, ki bunu da insan hakkı bilmem ne adı altında yapmak noktasındasınız ki asla böyle değilsiniz. Sizin nezdinizde insan deyince yorgo gelir, yorgonun hakları gelir. Biz sizin nezdinizde insan bile sayılmayız zaten. O nedenle kusura bakmayın, biz sizinle asla ve asla aynı şeyleri düşünmüyoruz. Siz çünkü yorgosunuz, yorgo gibi düşünen, yorgo gibi yaşayan insanlarsınız. Söyleyin bana, yorgodan farklı neyiniz var? Günlük hayatınızı bir gözden geçirin. Yani yorgodan farkınızı söyleyeyim. Bu milletin kadim değerlerini bir tarafa koyun. Bu milletin bin yıllık kadim değerini bir yere yazın. Bir de kendi hayatınızı yazın. Örtüşen bir şey var mı? Bir tane ortak nokta görecek misiniz? Yoksa siz yorgosunuz zaten. Biz bu milletin bir parçasıyız ve bununla da şeref duyuyoruz. Yorgolarla da aynı şeyi düşünmek gibi bir niyetimiz hiçbir zaman olmadı da olmayacak.
O nedenle bu tür böyle sloganik laflarla bu toplumun, bu şerefli milletin insanlarını Rum'a benzeterek vesaire bir Haçlı'ya benzeterek bir yere varamazsınız. Ancak siz e, onlara benzetsiniz, siz benzeyin. Niye onlara benzediniz diye biz size soruyor muyuz? Biz size niye bize benzemiyorsunuz diye soruyor muyuz? Hayır. O halde siz Yorgo gibi yaşayın arkadaş. Ama bize de dil uzatırsanız o dilinizin uzadığını söyleriz size. O dilinizin doğru söylemediğinizi söyleriz. Evet, bu Yorgo meselesini de kapatalım. Yine keyfimizin kaçtığı anlardan birisi. Evet, bu şerefli milletin kadim değerleriyle yaşamasını arzu ediyoruz. Siz Avrupalı gibi yaşamak istiyorsunuz. Yaşayın. İzmir'le Atina'nın bir farkı kalmasını istiyorsunuz. Biz asla sizin gibi düşünmüyoruz. Yani İzmir'i işgal edenlerle veya İzmir'i işgal edenlerin yanlarında getirdiği kadınlardan farkı kalmayanların beni yorgulukla suçlaması ne kadar sağlıklı, ne kadar tutarlı bir cümle. Bizim kadınlarımız ne İzmir işgal edenlerin yanlarında getirdiği kadınlara benzerler, ne de Yunan askerlerine benzerler. Eğer onlarla bir paralel nokta buluyorsanız, ortak nokta buluyorsanız siz onlar gibi düşünün, onlar gibi yaşayın. Zaten onlardansınız. Ötesi yok. Kim kime benziyorsa o ondandır. Bizim kadim medeniyet ölçülerimiz de budur. Bizim medeni ölçülerimiz budur. Kim hangi kavme benziyorsa ondandır. Sen Yunanlara benzemek istiyorsun, benze arkadaş. Bize de karışma. Biz asla onlara benzemek istemiyoruz. Eğer onları medeniyet olarak görüyorsanız, onları çağdaşlık olarak görüyorsanız, onların hayat tarzını çağdaşlık olarak görüyorsanız, siz onlar gibi yaşayın, onlar gibi günlük hayatınızı tamamlayın. Biz de onu diyoruz zaten. Evet, siz yorgulaşmışsınız zaten. Ama bizi lütfen efendim Yunanlılar kovulmasaymış, biz yorgu olurmuşuz. Biz asla olmayız. Yunanları kovmak olayının da arka planının ne olduğunu söyledik. Yunan Savaşı'nın bir proje savaşı olduğunu da söyledik. İngilizlerin kurduğu bir tuzak olduğunu da söyledik. İngilizlerin hiç yoktan İzmir'i işgal ettirdiğini de söyledik. Bu milleti yormak ve neticede elimizi Lozan'da zayıflatmak için yaptıkları bir proje olduğunu da ifade etmiştik. Dolayısıyla bir proje çerçevesinde İzmir'i işgal eden Yunanlıların hayat tarzıyla beraber olacaksanız, yani Yunanlılarla aynı şeyi düşünüp aynı şeyi yaşayacaksanız buyurun yaşayın yorgular.
Ama bu şerefli millete sakın öyle bir söz falan atmaya kalk- kalkmayın. Bu milletin şamarını yersiniz. Bu milletin tokatını yersiniz. Zaman içerisinde yapılan devrimlerin toplum yararına olduğunu ama toplumun bundan menfaatinin olduğunun farkında olmadığını ifade ediyorlardı. Bu gerekçenin arkasına sığınıyorlar. Zaman içinde anlaşılacak ve bu işi yapanlara toplum müteşekkir olacaktı. Beklenti buydu. Hatta şunu düşünüyorlardı, verdikleri örnekte şuydu. İğne olmaktan veya diş çektirmekten korkan bir hastanın tedavi sonrasında doktora teşekkür etmesi gibi. Verdikleri örnek bu. Siz acaba dişimizi mi çektiniz? Diş çekerken ağrı hissetmeyelim diye iğne vurmak mı? Yoksa bizim tümüyle beynimizin içini mi boşaltmaya çalıştınız? Yani yorgolaştırmaya mı uğraştınız? Bu örnek hasta korkuyor, tedavi istemiyor diye doktorun işini sürdürmekten vazgeçmemesi gerektiğini göstermesi açısından da önemli bulunur ve yapılanların meşruiyet sağlanması için de sık sık ifade edilir. Ne kadar mantıklı bir örnek değil mi? Toplum hasta, dişi ağrıyor, örnek olsun. Ama dişini çekmek için de bir iğne vurmak lazım. Peki İstiklal Mahkemesi'ne iğne vuran kurum İstiklal Mahkemesi mi? Hukuksuzcuların, dört alilerin, hukuk eğitim olmayan dört alilerin mahkemesi burada iğne vuran kurum mu oluyor? Nasıl bir iğne vurdular acaba? Yağlı urganlarla mı iğne vurulur? Toplumu değiştirmek, dönüştürmek için buna ihtiyaç duyulmuşsa burada bu örnek hiçbir zamanda örtüşmüyor. Sadece kandırmaca var burada. Toplumu tüm benliğinden koparmakla iğne vurmanın arasında fark yok. Siz ameliyat edip tümüyle bu toplumda kalp ameliyatı yapmış oldunuz. Bu, bunu yapmakla böyle diş çekmek falan değil, kalp ameliyatı yaptınız. Hatta kalbimiz kendi kalbimiz olmaktan değil, yerine bir Avrupalı'nın kalbini taktınız, beyin ameliyatı yaptınız, beyin nakli yaptınız. Olay bu. Bu toplumdaki insanların kalbini ve beynini değiştirmenin adı diş çektirme değil. Bunun için verilen örnek hiç de uygun bir örnek değil. Yani beyin değiştirmek, kalp değiştirmek, yapılan ameliyatla bu toplumun tümünün beynini ve kalbini değiştirmeye yönelik işlerin hiçbiri için bu verilen örnek tutarlı bir örnek değil. Onu ifadeye çalışıyoruz efendim.
Evet, yani yapılanların meşrulaştırılması için, toplumun iknası için daha önceki örneklerde vermiştik. Yani güzellik yarışmasıyla toplumu alt üst ediyorsunuz. Dünya güzellik kraliçesi seçtirdiğiniz insanları da, ki bu işin arka planda bir anlaşma olduğuna ben kaniyim. Dünya güzeli diye seçtirilen kadını da son halifenin torunu diye topluma lanse edeceksiniz. Bizim toplumumuza değil, Avrupalılar lanse edecek ve böylece Osmanlı'nın beş yüz yıllık intikamını alacaklar. beş yüz yıldır tekmelediğimiz Haçlılar böylece bizden intikamını almış olacaklar. Halifenin torunu diye lanse edip yalan da söylüyorlar. Bu yalana bir tepki gösteren de yok. Bu nasıl bir anlayış? Bu milletin değerlerini korumak, namusunu korumak, bu milletin değerleri üzerinden bir siyaset yürütmek çok mu ağırdı? Avrupalılara benzemek adına. Peki ben beş yüz yıl niye savaştım bunlarla? Hani bir arkadaşın ifade ettiği gibi iyi ki de diyor İskoçları yenmedik. İskoçları yenseydik herhalde onların eteğini de alırdık. Savaşların tümü kazanılmış ama Lozan'a sarıkla gidiyorsunuz, fotörle dönüyorsunuz. Bu ne peki? Bunu neyle izah edeceksiniz? İşte yorgulaşma bu. Değişim dönüşüm bu. Onlara benzemek bu. Onlara benzemenin adı yorgulaşmaksa, evet siz çok iyi benziyorsunuz onlara. Biz asla ve asla onlara benzemiyoruz. Benzemek de istemiyoruz. Onlarla hiçbir ortak noktamızın olmadığını da haykırıyoruz. Eğer onlara benzemekten mutlu olanlar varsa ki onlar bizi işte efendim şu olmasaydı yorgu, yorgu olurdunuz diyenler varsa işte onlara cevabımız da bu. Bizim elimizden kepçeyle alınmış e, tüm değerlerimizi şimdi iğnenin ucuyla tekrar kazanmaya uğraşıyoruz bu Haçlılardan. Bu ülkenin kendi ayaklarının üzerinde durması, bu ülkenin dik durması, dış dünyada saygınlığının artması, efendim pasaportunun, nüfus cüzdanının ülkede itibar görmesi e, sizi rahatsız ediyorsa siz yorgulu, zaten yorgulaşmışsınız arkadaş. Bu ülkede ancak yorgular bu ülkenin itibarının yükselmesinden rahatsız olurlar. İşte biz de bu nedenle diyoruz ki sizinle hiçbir ortak noktamız bu manada yok. Siz buyurun yorguluğunuzla mutlu olun. Evet kıymetli tarih dostlarım, efendim inşallah bu gerilimli konuyu burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.